Önce T O F'u oluşturalım. Az önce biz kitleler oluşturduk. Hatırlıyor musunuz Meta'da? Az önce işte beni takip edenler dedik falan fıstık dedik. Ne yapacağız? Hariç bırakacağız. Meta reklam paneline geri bakın, burada böyle açık gri olan bir buton, minicik bir yazı var. Şunlar hariç diyor. Buraya tıkladım hedef kitle bölümüne. Diyorum ki benim internet siteme girenleri, sayfama girenleri, Instagram'da takip edenleri, Instagram'da gören, videolarımı izleyenlerin tamamına hariç bırak. Onları asla gösterme. Bana hep yeni müşteriler bul. Bunun görevi bu. Benim en çok paramı bu yiyecek. Ama hep yeni müşteriler bulacak. Bizim hep yeni müşterilere ihtiyacımız var çünkü. Sonra M O F'a geliyorum. Burası biraz karmaşık gelebilir. O da çok dikkatli. Diyorum ki M O F'da bak benimle etkileşime girmiş olsun bu kitle. Gönderimi kaydetmiş olsun. Ama hariç bırak diyorum. Bana mesaj gönderen, form gönderenlere gösterme diyorum burada da. Yani beni takip eden, videolarımı seyreden ama form göndermeyen, mesaj göndermeyenler. Tam ılık, tam potansiyeli yıkıyorum burada ki o da çok işe yarar. Yani beni takip etmiş, mesaj göndermemiş, hiç form göndermemiş ama, ama varlığından haberdar. Bu ikinci kitle ve üçüncü kitle remarketing. Gitti gidiyor öyle gitti. Bir tane çanta baktı. Sürekli karşına çanta çıkıyor değil mi? O, o andan itibaren. Çıkmıyor mu? Bizde çıkıyor. Ayakkabı baktın, hep ayakkabı çıkar. İşte biz buna yeniden pazarlama diyoruz. Yani remarketing. İşte burada da beni takip edenler, mesaj gönderenler, internet siteme girenlere sürekli diğer tedavilerimi gösterebilirim. Sürekli olarak.